Arkadaşlar hepinize merhaba diyeceğim. Arkadaşlar sizlerle beraber ne aldım gösteriyorum. Hazır olun. Sayın. Bak sayın. Abone olup like atma. Hadi geçelim diyeceğim. Geçmeyeceğim lan. Hadi geçelim. Arkadaşlar geldim. Gösteriyorum hazırsanız. Bakın paketini açıyorum. 1, 2, 3 diyeceğim. Evet arkadaşlar bunu aldım. Bakın ne aldım? Değil mi? Bunu aldım değil mi? Ne yazıyor üstünde? Bak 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 ne yazıyor? Doğru. Videoda gördüğünüze göre bizim BMW'miz var diye ben de bunu aldım.